Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün yeni bir oyuna başlayacağım. Oyunun adı The Culling. Abi bu oyun şeye benziyor. Tabii H1Z1'a da benziyor da bir tane film vardı. The Hunger Games. The Hunger Games'e acayip benziyor hocam. Büyük bir arena yapmışlar. Arenanın içine de oyuncuları sokuyorlar. Tahminim herhalde 16 kişi mi bilmem, öyle bir şey olması lazım. Başlarken abi elinde hiçbir şey yok. Silahların kendin yapman lazım. Abi güzel yapmışlar. Yani değişik bir oyun. Hunger Games'e işte dediğim gibi benzetmişler. İsterseniz gelin bu oyunu deneyelim. Abi oyun herhalde başladı. Haydi abi. Ha. Abi başladık, evet. Şimdi dediğim gibi hiç silah milah yok. Ha, şunları alıyorsun hocam, tamam mı? Böyle funk topluyorsun hocam. Funk. Funk'le de malzeme yapabiliyorsun. Hocam bu ne? Ha. Şunu yaptık mıydı? Satchel yapıyor musun? Neyin nesiyse. Ha hocam, ha yaptığımı ben bir giyeyim. Tamam, giydim. Bir tane daha var hocam. Şunu da al. Al abi. Ha, funk kalmadı, dur. Abi funk toplamamız lazım. Ha, şu funk diyor mesela. Tamam. Hocam burada da bir şey vardı. Abi bu ne ya? Funk diyor hocam, funk. Abi hemen ölmeyelim de ne yaparsam yapayım yani. Başlarda hemen ölmeyeyim. Abi bir şeyler yapıyoruz abi, tamam. Oo, bir şeyler yaptık ama ne olduğunu ben de attım mı lan şeyi? Ha tamam. Hocam hep aynısını yapıp duruyoruz. Neyse biz bir yürüyelim hocam. Aynı yerde kalmayalım.
Your enemy just got sliced into bite-sized chunks. There's a killer on the loose. But we already knew that. I'm not scared.
<laughs> Şimdi aşağıda, sol aşağıda görebiliyorsunuz. İki tane funk'üm kaldı. Funk'le işte o silahlar yapıyorsun, malzemeleri yapıyorsun abi. Onu da toplaman lazım. Health var, bir de stamina var herhalde. Hocam ayak sesleri geliyor. Gelme lan. Ana. Ana dur lan, bir dur. Lan bir dur, lan bir dur ya. Ha vurdum abi. Ana şey kalmamış. Dur abi şuradan bir kaçayım ben. Neyin nesiyse bunlar. Hocam bu ne? Allah geldi bizimki gene. Ana bu tabanca mı lan? Ver şu tabancayı. Yok tabanca değil abi. Ha bandaj. Abi geldi bizim.
Aa ya.
Mistakes were made, some unavoidable.
Abi fazla beklemeyeceğim benden işte.
Like that axe. Was that unavoidable? But you're dead, so you don't have to learn a thing.
3 dakika oynamışız ya. Neyse abi bu oyunu belleyeceğiz. Güzel bir oyuna benziyor. Biraz panik yaptım ya başta, ondan oldu. Evet abi başladık gene. Ya bu sefer sakin olacağım. Panik falan yapmayacağım ya. Ha. Hocam sakin ol, tamam mı? Şunu al. Şunu birleştir. Ne yapıyor? Wrench. Ha gene aynısını yaptı hocam. Ya hocam ben bunu istemiyorum aslında ya. Bana başka bir şey ver ya. Dur hocam dur. Ev varmış burada ya. Evde ne var? Ha hocam dur. Oğlum bura sanki bir yere girmiş gibi.
Are you unable to hear this message?
Hocam hiçbir şey yok ya. Ne? Şu yukarıya bir çıkayım bari. Abi hiçbir şey yok ya. Dur, üst platforma bir çıkayım. Burada kesin bir şeyler var. Aa karşıda bir şey var hocam. Şey veriyor herhalde ya. Bu funk veriyor. Bak funk şu an 8, tamam mı? Şunu aldım mı kaç olur? Oo 23 oldu bak, süper abi süper. Oo oo. 150 funk diyor ya. Ben 150 funk'ü nereden bulayım ya? Lan tabanca buldum. Bir tane mermisi var. Bir tane mermisi var.
Showing symptoms of
Olsun hocam. Bir tane bir tane. Abi bunlar sanki bir ses duydum. Abi hiçbir şey yok, tamam. Allah Allah, bura nereye geliyor böyle ya? Al sana bir tane daha. Bu ne? Dur abi dur. Şunu atayım ben. Tamam mı? Şunu alayım ya. Ha değnek. Çıkıyoruz dışarıya ya. Sesler geliyor, birileri var ama dur oğlum. Şunu alayım ben. Abi funk var burada.
A contestant was just beaten like an egg in a cooking scenario. Yes!
Neyse abi ya, artık yavaş yavaş şu milleti bir arayalım. Sanki bir iş göreceğim de. Activates an emergency tracking beacon. Alarm gun. Abi bu şey değil ki ya. Bu bildiğin silah değil ki ya. Abi bu ne? Ha aç abi. Sen var ya şunu at ya. O bir işe yaramıyor. Tracking gun diyor. Ne yapayım ben track edip de?
Abi sesler geliyor ama.
Your opponent just killed another contestant with a spear.
Aha karşıda biri var.
Nature's lubricant, and fruit is nature's candy.
Abi ben şu gazı açayım da oradaki bir gebersin, tamam mı?
Ah, I think someone's eye just popped out when they died. Axe kill.
Hop. Ha orada bekliyor bak. Haydi lan. Abi sen mi döveceksin beni? Gel lan, sen mi döveceksin beni? Vallahi dövüyor. Dur.
Boom! Enemy down. Nice kill.
Vallahi kim geberiyor anlayamadım ya. Vallahi geberdi. Lan bir dur ya. Bir kere de siz geberseniz olmaz mı?
You just gagged to death on their spear.
Abi 8 dakika oynamışız. 76 damage yapmışım adama. Evet abi. Başladık gene. Ya abi bu sefer bari birini öldüreyim ya. Abi şuraya bir koşayım. Kesin bir şeyler vardır burada. Yok abi. Ha buldum abi, buldum. Aç şunu. Ha şöyle. Tamamdır bu iş. Abi biri var orada. Koş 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 koş. Şu evin içine bir koş da hemen belki silah milah bir şey bulursun.
I could take your payment, but you're already at full health.
Bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Abi bir şey yok.
Wow, your enemy just died. Fist kill.
Bu ne abi? Şunu at. Ne işe yarıyorsa bu. Tamam mı? Şunu al. Increases damage. Damage çoğalıyor hocam. Tamam. Savaşa girdiğimizde onu kullanalım. Abi bir tane daha var.
Remember to be on the lookout for performance-enhancing drugs.
Abi biri almadan ben şunu kullanayım, onu alayım. Tamam. Allah. Aa bir şey olmadı.
Somebody just killed somebody else.
Abi bu ne yapıyor? Bu recycle yapıyor değil mi? Oo dur hele.
Somebody received a major beatdown, so much that it killed him.
Lan biri iki kişiyi öldürmüş. Life. Yarısı ölmüş abi, tamam. Biri var ya burada.
Aynısı. O ne? Explosive runs. Herhalde daha hızlı koşabiliyor. Abi bunlarda hep çeşit çeşit şeyler var ya. Abi şunu atayım ben. Neyin nesiyse. Bu şey silah. Pepper spray. Iron skin. Tamam mı? Savaşa girdiğimizde var ya şu ikisini kullanalım, tamam mı?
There and grab my package. Grab my package.
Abi arena orada, tamam. Arenayı buldum. Abi şuralarda biri geziyor. Daha karşıda. Saldırayım abi. Saldıracağım. Abi şunu kullanayım. Tamam, ondan geri. Abi bir çık lan. Bunu da kullanayım. Ondan geri şu kapıyı bir açayım.
Someone got killed with a blunt weapon. They were blunted to death.
Haha. Akıllı zannettin değil mi kendini? Gel lan. Lan yürü, şeylerin bitecek. Lan vurup vurup duruyor herhalde. Lan bu sefer öldüreceğim birini, tamam mı? Hadi lan blok yap. Öldü öldü öldü. Karı öldü lan, karı öldü.
Your enemy just turned someone else into a pincushion. Archery is awesome.
Ah demedim mi lan karı. Şunu al abi. Şunu bir sık. Herhalde health'ı dolduracak gibime geliyor. Hah. Vay helal olsun. Başka vermiyor mu lan bana bir şey? Ha şöyle ya, birini öldürdük ya Rabbi şükür ya. Abi bu oyunu yavaş yavaş belleyeceğiz, tamam mı? Abi sesler geliyor. Ben şöyle bir ikiliyim şuradan. Ana 150 funk'um var lan. Call in your bait. Create airdrop.
Nicely done. You've earned enough funk to receive your pre-selected personal airdrop delivery. Please be sure to inspect any items that you do not need, or feel free to offer them to other contestants.
Bait diyor yani oraya airdrop gelecek. Biri gördüm.
In some cases, the other contestants take what they want.
O mu geliyor? Yo.
If you're thinking, hey, that's stealing, that's wrong.
Biri o airdrop'a gidecek. Ben de arkasından halledeceğim herhalde.
You may want to real life
At onu ha. Ana.
<laughs> Yakaladım lan seni. Abi blok yapsana lan. Ne yaptı lan? Lan bir şeyler yaptı. Vallahi bir şeyler yaptı pislik. Ulan akıllı olayım dedim, adam benden akıllı çıktı.
You just gagged to death on their spear.
Adama baksana ya. Şu adamın yerine bak ya. Vallahi. En azından birisini öldürdük. Evet abi, başladık gene. Abi bu sefer etrafta bir şey yok. Evet abi, ev varmış.
I am an unlicensed pharmacist.
Abi biri var içeride. Şu taştan taş yap. Knife, tamam, bıçak yapıyorum abi, tamam güzel. Haydi lan. Ha. Aha, koş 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 koş. Ne var abi? Çabuk biri gelmeden. Al sana hocam. Tamamdır bu iş. En azından uzaktan atarız adama. Hocam burada bir şey var. Kullanırız. Bunu da kullanırız abi diyeceğim.
An opponent just killed someone else with his fists.
Bu ne yapıyor? Dur abi bunu atayım. Yok bunu atmayayım ya.
He fisted him to death.
Şey veriyor. Health'ı dolduruyor. Gel abi biz demin biri vardı herhalde. Abi şu gazı açayım ben. Tamam mı? Ha şimdi koş. Abi koş koş koş. Ya biri varsa en azından geberir orada. <laughs> Abi ora. Ay. Ben şimdi kendim gebereceğim.
Boom! Enemy down. Knife kill.
Abi buraya bir gireyim ben. Biri temizlemiş bunları. Ana. Vay hay. Demek ki onlar mıymış o, tamam. Ne işe yaradığını belledim bak. Vay akıllı vay. Abi spear yaptım. Ha şöyle ya. Güzel. Böyle daha kolay olur. Uzaktan yatarım.
It's time to play Three Crate Monty.
Bow zaten var. Boş ver.
In 2 minutes, 3 packages will spawn in the center arena.
Bir spear kullanayım. Bir bow kullanayım.
Only one of them has a reward. The other two have an unreward. They're gonna blow up in your face. That's 3 Crate Monty. Good luck.
Ha, o da güzel. 3 tane crate atmışlar şimdi abi. Birisi bir şey veriyor, ikisi yüzünde patlıyor. Güvenirsen aç yani. Abi kimseyi göremedim ya. Burada biri çıkmış. Tamam. Hocam bir fönk sesi daha geldi. Enayi almamış bunu.
Hocam enayi diyorum da oradan ben çıktım ya. Şunu görünce hatırladım. Ne çıkar ki burada? Dur abi, şunu at. Bunu al, bunu giy. Bunu geri al. Ha. Güzel. Armor gibi bir şey herhalde. Abi tamam da bu millet nerede şimdi ya? Abi şu karşıya gideyim bari. Yoksa dur bakalım. Arena nerede ki acaba ya? Arena şurada karşıda abi. Gel oraya doğru gidelim.
Is there pain in your toilet area?
Ana! Nereden attı lan o? Göremedim. Aha dur. Nerede lan bu? Abi yukarıda ya, dur. Yukarıda yukarıda. Ben de aşağıya bakıyorum. Daha karşıda. İki kişi mi lan? Hah vurdum abi. O da bana vuruyor. Aşağıya indi herhalde. Gel hadi gel. Lan kaçtı mı yoksa? Hah. Ay niye atmıyorsun ki? Kaçtı abi, kaçtı. O ne? Abi biri gaz açmış orada. Dur bakalım. Dur abi, gelmişken şurada şeyimi doldurayım.
We advise you to keep your mouth closed if you and not come in contact with the water. I hope that makes you feel all better.
Tamam. Ne oldu? Suyu mu zehirlediler? Dinleyemedim ya. Warning, map closure phase begun mı? Ne map closure lan? Bu ne demek? Abi şu arenaya doğru bir gideyim ben. Bir şeyler oluyor. Abi şu arena nerede? Ha burada abi, tamam. Arenanın yanındayız yani. Güzel. Abi burada da mı yok silah ya? Üste bir çıkayım. Yok abi. Burada da yok herhalde.
Do you need some help?
Aha daha karşıda abi dövüşüyorlar. Neredeler onlar ya?
Boom! Enemy down!
Aha biri geberdi.
Arrow kill!
Kim gebertti? Kesin o gebertmiştir. 5 aynen öyle. Şunu birini açacağım ya. Ya yüzüme patlayacak.
Şeyim var ki ben. Bunu kullanayım abi. Ha. Lan. Birinin tabancası var. Abi tam da hepsini açtım da. Sonuncusunu daha karşıda abi daha. Abi vurdum. Arkamda da biri var herhalde. Abi yapma, gözünü seveyim ya. Ben sana karşı dövüşeceğim abi, gel.
You just got killed with a sword.
Neyse ya. O iki kutuyu açtım ya. Millet beni bekliyormuş ya. Haydi lan, şunu merak ediyorum kim kazanacak.
Somebody just got Moby Dick. Killed harpoon style.
Ha. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu burada keseyim. Eğer beğendiyseniz arkadaşlar like yapın. Beğenmediyseniz thumbs down yapabilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Güle güle.